Galiba bir şey buldum.
Çocuklarından bir an bile ayırmadı hiçbirimizi.
Uzay, senden bir şey isteyeceğim. Herkesi topla. Tüm ekibi.
Dizinin yeni bölümünde Altay'ın üstün başarıları sürerken izlediğimiz bölümde bazı sahnelerin Albay Nazım'ın kimliğini ortaya çıkarmaya başladığını sizler de farkındasınız. Dizimize katılan Panter karakteri Albay Nazım olarak görünmekte olup Altay'ın da son sahnedeki hali bunu onaylamaktadır. Öte yandan Akif Başkan'ın da ölümü bir oyun gibi durmaktadır. Gelecek bölümde Akif Başkan'ı tekrardan ekranlarımızda göreceğiz tahminindeyim. Dizi sezona yaklaşırken Ejder'in de sonu gelecek, hatta en kısa zamanda Korkut'un ellerinden çok çekecek ve ölümü bizzat ondan olacaktır. Eğer Kaptan Albay Nazım olarak ortaya çıkarsa dizimiz bu konuda biraz saçmalamış olacaktır. Ejder yeni bölümde kaptan ile de karşı karşıya gelerek sınırlarını zorlayacaktır. Bakalım yeni bölümde başka neler olacak, videomuz bu kadardı.